Kabataş, Beşiktaş, Mecidiyeköy, Mahmut Bey metro hattının Kabataş istasyonu olacak bu alanda İstanbul Arkeoloji Müzeleri bir yıldır kazı çalışmaları yapıyor. Kazı çalışmaları sırasında yirmi bir metre altında on dokuzuncu yüzyıla ait kalıntılar ortaya çıktı. Birazcık daha derine inildiğinde bir antik liman dolgusuna rastlamayı öngörüyor arkeologlar.
Burası bin beş yüz seksen üç yılında yapılan Mimar Sinan'ın yaptığı Molla Çelebi Camii'nin hemen yanı başında bir alan. Güncel dolgunun hemen altında geç Osmanlı dönemi mimari kalıntılarıyla karşılaştık. Bunlardan tanımlanabilen bir tanesi şöyle, bin sekiz yüz doksan bir yılında kurulmuş konserve fabrikasının temelleri. Bu yapı ahşap bir yapı, makas çatıyla örtülü. Bunun temel kalıntıları yaklaşık on dokuzuncu yüzyılın başlarına ait bir podima mozaikli bir alan. Bu podima mozaikli alanın ortasında bir süs havuzu mevcut. Podima taşlarıyla yapılmış bir döşeme. iki bin on altıda kazdığımız şaft tam bildiğimiz kadarıyla daha derinde denizel bir dolgu var. Deniz seviyesinden yaklaşık orada beş metre aşağıda milattan önce altıncı yüzyıl, beşinci yüzyıl küçük buluntularıyla karşılaştık. Mimari kalıntılara ilişkin Bölge Koruma Kurulu'nun vereceği karardan sonra derinleşebilirsek eğer daha derinlerde, yani deniz seviyesinin alt tarafında daha erken dönem buluntularıyla karşı karşıya kalacağız. En eskisi milattan önce altıncı yüzyıl, beşinci yüzyıl pişmiş toprak küçük buluntular ama bunlar dediğim gibi ilk aşama olduğu için kazının ilk aşamaları bu buluntuların tamamı. Şu arkada zaten görebilirsiniz. Gördükleriniz çoğunluğu lüleler, tophane lüleleri olarak bildiğimiz, hemen ilerimizde zaten tophane. Tophane'de üretimi yapılan ve İstanbul'da yaygın olarak bilinen lüleler. Görüyorsunuz maştapa ve kapaklar. Bu bir mumluk, şamdanlık, şuraya bir mum geliyor. Kaşıklar. Burada fincan, tabii bunlar kırık ama bazen bunlar birleşebiliyor. Bunları biz tasnif çalışması yaptığımız zaman benzer parçaları bir araya getirip birleştiriyoruz. Çok ayrıntılı bir şey çıktığı zaman çok ince aletlerle, mesela dişçi aletleriyle, fırçayla çalışılabiliyor. Da normal bir dolgunun olduğu yerde çapa, yani arkeolojik verinin niteliğine göre kazı sistemi değişiyor burada.